Be malikaneme bak be.
Her gülüş
Ya abi sen utanmıyor musun, adam orada ölüm döşeğinde, burada mal varlığını konuşuyorsun ya.
Sen her şeye burnunu fazla sokma kardeşim, bak senin için de kötü olur ha.
Ya Allah seni bildiği gibi yapsın ya.
Bir haftaya vereceğim paranızı kardeşim, adam ölüyor diyorum size ya. Nereden bulaştık bu kumar işine ya?
Osman kardeşim başın sağ olsun.
Dostlar sağ olsun kardeşim.
He Osman Bey, burada hiçbir işin kalmadığı için burada hiçbir işin kalmadı. Babam da yok artık. Çık lan dışarı.
O kadar kolay değil abi.
Ne kolay değil oğlum, çık dışarı.
Olmuyor.
Oğlum imzalı bir şekilde tüm mal varlıkları senin.
<laughs> Tüm mal varlıklarını babam üzerime yaptı. Kapı pardon şuradaydı, sen çıkabilirsin.
Ne?
Vurdurma vur yüreği.